21 montaj videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videonun içinde komik montajlar olacak. Ve bu kadro ne abi heyran? Adamın kadro bizim takımın yarısı. Hepsi hatta. Haaland vs Rashford. Evet, Beckham aldı topu. Alexander Arnold, Rashford, doğru mu? Adam da şey bitse ne şey var. Neymar var. Rashford bitse.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solu
Evet, aldık topu. Diktik öne doğru Haaland'a. Sancho alamadı. Ve
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalan.
Kaydı açmaya çalıştım ama açamadım. Evet, yanlışlıkla maç durdu. Haaland. Haaland. Ignora. Evet, adamlar Messi'yi kapattık. Hakimi dik oğlum. Evet arkadaşlar, bundan sonra PES'teki adamı uzun topçu Yusuf yapacağım. Neymar, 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 Neymar.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz
Takım top çeviriyor. Rakip takım. Uzun top denemesi. PES'te şu altta şeyleri gösteren özellik var mıydı? Yorumlarda bekliyorum.
Evet, Fofana ilk yarı bitti. Şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Haaland kaleci. Lan forvetim yok. Courtois oynayacak mecbur arkadaşlar. Mecburuz. Direkt şöyle bir vurak da. Şimdi kalecimiz Courtois. Lan bizim öbür forvet nerede? Courtois neredesin Allah'ın belası? Lan orta sahada ne işin var Allah'ın salağı? Arkadaşlar 7 numara kalecimiz var. Adı Erling Haaland. Courtois. Courtois çok güzel top sürüyor. Courtois. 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 Courtois yarım saat orta sahada oyalanıyor. Courtois. Courtois. Girseydi. Rakip geliyor. Hadi bismillah. Haaland! Yılın eskitemediği kaleci. Yılın eskitemediği kaleci. Evet, Bruno Fernandes verdi. Courtois. Evet, yılın eskitemediği forvet. Courtois. HSG. Evet, adamlar dikti. Hadi. Hadi Sancho. Aferin. Ortaya geç salak. Salak Courtois. Offside'den çıktın inşallah. Hadi. Go. Rakip neydi lan onun adı? Evet aldık. Hadi hadi kaç Courtois. Lan ben Sancho'ya vermedim. Hadi koşun koşun Allah'ın belaları. Niye oraya diktin kardeşim? Arkadaşlar Courtois'dan bir röveşata golü bekliyorum. Nereye giriyorsun Allah'ın cezası? Ya Courtois'ya ne güzel pas. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Kanalımın çok desteğe ihtiyacı var. Daha 2 aboneyiz kardeş. Ha, hadi. Courtois koş 2. Allah'ım. Bak Courtois forvet de kötü ama Haaland çok iyi bak. Haaland eline almış şu topu yavrum. Bakın Haaland forvet olduğu için 100.000 IQ yapacağım. Ben Haaland'cıyım, evet. Yapacağım şeyi belki bazı da kişiler tahmin etmiştir.
Haaland. Haaland. Haaland gidiyor. Haaland. Haaland.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Lan!
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Haaland'la kaleci formasıyla bile gol atıyoruz.
Harca anıları, elinde kalanları.
Yaşasın.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Yine. Gol.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.